Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yılbaşı için yapabileceğiniz etkinlikleri yapacağız. Etkinlikler hem tarçınla, sicimle, işte evde ne bulursam ben aldım, geldim karşınıza, kamerayı da kurdum, geldim karşınıza ve hepinize tekrardan merhaba diyorum. Ama ilk önce şunu göstermek istiyorum. Şuna bakın. <laughs> Şuna bakın. Kedi aldık arkadaşlar. Ama kedi almaya gelirken, giderken yani video çekmedik, unuttuk. Normalde çekecektik ama unuttuk. Sonra eve gelince hatırladım. Unuttuk. Sonra ben bari hayır gitme, oraya gitme, <laughs> oraya gitme. Neyse. Sonra da ben öyle. Tamam, şimdi sen yerine. Öyle unuttum, öyle kaldı arkadaşlar. Zaten bir daha almaya gidemeyeceğimiz için. Evet. O zaman şimdi yapmaya geçelim. Evet. Şimdi ilk olarak melek yapacağız. Şimdi melek için ya isterseniz ya pamuk, ya isterseniz ya böyle büyük pamuklar kullanırsınız ya da benim gibi kağıdı, böyle beyaz bir kağıdı, dümdüz kağıdı yuvarlak şekilde kesersiniz ve yaparsınız pamuk gibi. O yüzden ben şimdi yapmaya başlıyorum. Ve ihtiyacımız olan malzemeler kağıt ya da söylediğim gibi pamuk, bant şurada, bant, sicim ve şurada hani topçuklar var ya, onlardan bir tane aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar iki tanesini alıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane aldım. Bir de makasa ihtiyacımız var. Makasımızı da aldık. Şimdi bunu şöyle, hayır yok. Şimdi ilk önce sicimimizi alıyoruz ve şu boyutlarda, bakın şu boyutlarda kesiyoruz. Bu boyutlarda kesiyoruz. Makası koyuyorum ve bunu böyle yapıyorum. Ve bu melek kafası vardı ya, şöyle yapıyorum ve şu Kafayı, meleğimizin kafasını şöyle tamamen sonuna getirmeden böyle yapıyorum. Sonra birazcık böyle yapıyorum ki güzel gözüksün. Evet, böyle oldu. Böyle oldu. Ve şimdi ben burayı bağlıyorum. Evet, burayı bağladım. Gördüğünüz gibi bağlı şu anda. Ve şöyle makasla burayı kesiyorum. Şöyle alayım, sonra atarım. Evet. Sicimizi de şuraya koyalım. Böyle oldu ve artık bunu böyle yapabiliriz. Bakın. Bunu böyle yapıyorum. Ve bant yardımımıza koşuyor. Bant. Bantımızı şöyle. Bantımızı açıyoruz. Oo, ışıkları açtı. Evet. Bantımızı kesiyoruz. Bu şekilde ve çift taraflı bant elde ediyoruz böyle yaparak. Bu çift taraflı bandı buraya yapıştırıyorum. Ve ay, ne yapacağım? Ve bunu böyle yapıyorum. Evet. Ve şimdi bir tane daha bant kesiyorum. Ya bir gidiği bir geliği ışıkta. Nasıl bir şey bu? Sizin oralarda hava nasıl arkadaşlar? Hadi bunları da yorumlara yazmış olun. Şimdi bunu böyle yapıyorum gene. Ve bakın bir elbise elde ediyorum. Ve sonra bu elbise böyle kalsın diye bunu böyle buraya arkaya böyle yapıştırıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bakın elbisesi ve kafası oldu. Şimdi bunu ortadan ikiye kesiyorum. Ve böyle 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 desenler yapıyorum.
Desenler yaptık mı? Yaptık desenleri ve şimdi bunu arkaya yapıştıracağız. Bantımızı gene çift taraflı bant yapıyoruz gene. Kesiyoruz ve çift taraflı bant yapıyoruz gene. Burada koptu. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Böyle gene çift taraflı bant yapıyoruz. Arkasına yapıştırıyoruz meleğimizin. Ve sonra kanatlarını o çift taraflı bantın üzerine gelecek şekilde. Meleğin kafası koptu. Kafası çıktı meleğin. Böyle kafasının şurasına gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Ve meleğimiz daha bitmiyor. Sakin olun, bitmiyor. Meleğimiz bitmiyor. Evet. Meleğimiz bitmiyor. Gene, gene ve gene şunun topçuklardan alıyorum. Topçuklardan aldım mı? Evet, aldık. Gene çift taraflı bant yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Gene çift taraflı bant yaptım. Bu sefer bunu bunun arkasına yapıyorum da bu biraz büyük geldi. Keseyim hemen. Şuradan artık keseyim. Evet. Bunu şöyle obalak arkasına yapıştırıyorum. Ya bu da mı büyük geldi ya? Üf. Hepsi de büyük geliyor. Bana ne? Evet, bu olur. Bu büyük gelmez. Evet. Gördüğünüz gibi büyük gelmedi. Evet. Bunu arkasına çift taraflı bantımızı yapıştırdık. Ve meleğimizin şöyle elbisenin düğmesi olacak şekilde buraya yapıştırıyoruz. Ve meleğimiz bitiyor. Bence çok güzel oldu. Siz nasıl buldunuz? Hadi bunu da yorumlara yazmış olun. Şimdi bir sonraki süsümüze geçelim. İlk süsümüz hazır. Bence çok güzel oldu. Ve şimdi ikincisine geçtim dediğim gibi. Ama bunun için portakal lazım. Kurutulmuş portakal bu arada arkadaşlar. Kurutulmuş portakal lazım. Ama ben bu portakalları <laughs> başka bir şeyde kullanacağım için hemen başka bir portakal alıyorum ve sizin yeniden karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, portakalımızı aldık ve geldik. Şimdi bu portakalı Bu portakalı ama bir dakika, malzemelerini <laughs> söylemedim. Portakal alıp geldik dediğim gibi. Bu süsümüz için gerekli olan malzemeler: bir kurutulmuş portakal, sicim, yine bu topçuklardan ve normal zencefil. Yok, tarçın, tarçın doğru, tarçın. Ve bir de şunlardan lazım. Bunlardan yoksa evinizde yaprak kullanabilirsiniz. Aslında bunun orijinali yaprakla yapılıyor. Ama bende yaprak <laughs> olmadığı için evde bunlardan vardı. Ben de bunları kullanayım dedim. Ama sizde yaprak da yoksa o zaman bahçenizden gidersiniz, bir yaprak kopartırsınız, gelirsiniz. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. İlk öncelikle bunun burasını kesiyorum. Neden derseniz birazdan anlayacaksınız. Ama bundan yapmasak mı ya? Üf. Çok karar veremedim. Önce bundan yapalım. Hangisi, bir dakika, hangisi daha iyi? He bak, bence bundan yapalım. Bence bu çok güzel. Evet, bunun burasını kesiyorum. Gördüğünüz gibi kestim. Ve bunu şöyle koyuyorum hemen. Bunun portakalın şurasından bir delik açıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi bir delik açtım. Bir delik açtık mı? Açtık. Bir delik açtıktan sonra gene sicimimizi kesiyoruz. Şu büyüklüklerde olur. Şu büyüklükte arkadaşlar. Evet, bu büyüklükte sicimimizi kestik. Ve bunu koyuyoruz buraya. Şimdi ise şöyle bunu buradan böyle geçiriyoruz. Böyle tam orta olacak şekilde böyle şey yaptık. Deliğimizden geçirdik sicimimizi. Ve şimdi yanımıza zencefil geliyor. Ha yok, tarçın ya. Hep zencefil diyorum, hep zerdeçal, zencefil. Tarçın arkadaşlar, tarçın. Tarçın geliyor. Bunlar yenilebilir tarçın değil ama. Bunlar dıylarda kullanılabilecek tarçınlar. Evet. Normal yenilebilir tarçın da kullanabilirsiniz. Bu çok güzel kokuyor. Oy, çok güzel kokuyor. Orhan Bey, yaymışsınız.
Arkadaşlar dün ona bir taht yaptım. O kadar sevdi ki. Ondan çıkmak istemiyor. 7/24 onda. Tamam, biz konumuza dönelim artık. Konumuza dönelim biz. Biz konumuza dönelim. Şimdi bunu böyle yaptık mı? Bunu birazcık böyle bağlıyoruz. Ama hafifçe bağlıyoruz. Çünkü bunun yanına bir de bu gelecek. Ve o yüzden orasını kesmiştim. Ve tamamen bağladık. Bir kere daha bağlıyorum. Güvenmiyorum çünkü. Evet, bir kere de bağladık. Bakın böyle bir şey oldu. Ve çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Ve şimdi son olarak bu topçuklar var ya, hani bir tane onlardan alıyoruz. Gene ve gene. Bu topçuklardan bir tane aldık mı? Aldık. Ve böyle buradan geçiriyoruz. Buraya böyle oluyor. Burası önü. Burası arkası. Değil mi? Evet. Bunu da böyle yaptık mı? Sonra da bunu buradan, bak buradan bağlıyoruz. Evet. Bağladığımıza göre bu süsümüz de hazır. Bence çok güzel bir süs oldu. Denemenizi kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin, çok güzel bir şey oldu. O zaman sıradaki süsümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki süsümüz ise küçük kar taneleri olacak. Küçük kar taneleri. Neden küçük kar taneleri? Siz büyük de yapabilirsiniz. Ağacınız büyükse yani büyüklüğüne bağlı. Benim ağacım küçük. Benim ağacım küçük olduğu için ben küçük yapıyorum bunları ve başlıyorum. İlk önce bunları kare yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi kare oldu. Şimdi bunu böyle üçgen yapıyoruz. Böyle üçgen yaptık mı? Açıyoruz. Bu sefer diğer tarafa doğru üçgen yapıyoruz.
Wow, bu sefer iyice tarardı. <laughs> Evet, tarardı ne ya? Karardı hava. Bak. Şimdi böyle oldu mu? Bunları böyle yapıyoruz. Ve sonra bunu yan çeviriyoruz. Bakın bir havuç yapmış oldum aslında. Ben buna havuç diyorum. Şimdi böyle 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 desenler yapıyorum. Mesela bu yok. Başka yapacağım. Evet. Yine aldık, böyle yaptık. Gene dikdörtgen oldu. Allah'ım yarabbim yarabbim. Evet. Üçgen. Üçgen. Bu. Bu. Yan çevir. Havuç. Havucun şeylerini, yapraklarını kes. Desenler oluştu. Bunun için sizin ağacınızın büyük olmasını tercih ederim. Çünkü küçük ağaçta çok zor oluyor ve yapamıyorsunuz. Bakın şimdi ben bunu açıyorum. Zar zor ama bakın zar zor yaptım. Ve şimdi burada sicimimiz var diye. Sicimimizden çok küçük bir parça. Yani sizin ağacınız büyükse büyük parça kesin. Çok küçük bir parça ben kestim. Böyle. Ama buna biraz daha büyük lazım.
Bakın kestim mi? Kestim. Şimdi bunu, bakın bunu sicime buradan geçiriyorum. Ve böyle böyle bakın böyle böyle babalık. Biz anladınız siz, ip yapıyoruz asmak için ağzımıza. Ağzımıza asmak için yalnız. Ağacımıza asmak için ip yapıyoruz. Ve sonra o ipi yaptıktan sonra da keyifle ağacımıza asıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık ama zar zor yaptık, gördünüz zaten siz de. Zar zor yaptığımız kar tanesini yapmış bulunmaktayız ve buraya koyuyoruz. O zaman bir sonraki süsümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki süsümüz tarçınla gene tarçın, gene tarçın, gene tarçın. Gene tarçınla olacak. Evet. Açtık tarçınımızı. Mis gibi de koktu. Bir tane tarçın alıyoruz. Buradan bakın. Küçük aldım. Ama benim daha güzel tarçınlarım var. Bak, onu bulup geliyorum. Onları bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum tarçınımı. <laughs> Güzel tarçınım benim. Şimdi tarçın yılbaşında güzel bir şey. Yani ağacınızın güzel kokmasını da sağlıyor. Ben şöyle bir ip yaptım gördüğünüz gibi buradan tarçını geçireceğim. Yani böyle tarçını şey yaptım böyle. Sonra buradan bağladım. Direkt. Bakın. Bence çok güzel bir süs oldu arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlarınıza yapıp hediye edebileceğiniz bir süs. Bunun şimdi yapalım. Bunu şimdi yapalım. Çıkaralım şunu. Evet. Bu sefer sicimle yapacağım. Evet. Sicimimizi gene kesiyoruz şöyle. Kestik mi? Kestik. Evet. Ve böyle. Yani bağlıyoruz. Bağladık mı? Bağladık. Sonra buradan da bağlıyoruz. Zaten şey yapmak için.
Takmak için, yılbaşı ağacımıza takmak için. Ve yılbaşı ağacımız çok güzel kokacak. Tarçın kokusunu sevenler için çok güzel kokacak. Mesela ben tarçın kokusunu çok severim. Evet, gördüğünüz gibi böyle yaptık arkadaşlar. Ve bunu da buraya koydum. Sonra diğer süsümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki süsümüz ve son süsümüz olacak. Bir kapı süsü olacak. Kapı süsü. Adı üstünde kapı süsü. Evet. Böyle bir tane malzemeleri sayıyorum. Bir tane böyle çember. Kurutulmuş portakal. Gene bunlardan böyle bir fiyonk, ip, tarçın ve sicim arkadaşlar. Sicim. Şimdi ne yapıyoruz bu sefer? Bunları ben bir kenara alayım. İlk önce tek şunlar kalsın. Tek bunlar kalsın. Evet. Şunları bir kenara alıyorum. Ve gene çift taraflı bant yapmak için yola çıkıyorum ama bu sefer bir sürü çift taraflı bant yapmak zorundayım. 6 tane çift taraflı bant yapacağım. Çünkü portakallarımız 6 tane, silikonum yok. Silikonsuz <laughs> devam ediyoruz videomuza. O yüzden 6 tane çift taraflı bant elde ediyorum. Zaten galiba oldu. Tam bir tane daha yapalım. 5 tane olmuş. Evet, yaptık. Şöyle şuraya takalım bunu da. Bantımızı da şuraya takalım. Evet. Şimdi ilk önce bir çift taraflı bir normal bant alıyoruz. Ve gene çift taraflı bant yapıyoruz. Ve portakalımızın arka kısmına yapıştırıyoruz. Şurası var ya, şurası delik olmayan yer. Burası delik olursa gözükür arkadaşlar. Delik olmayan yerine yapıştırdık mı? Bakın böyle. Yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Ama benimle geliyor bu. Tamam. Bunu şöyle bunları böyle yapıştırıyoruz. Bakın. Böyle. Bunların hepsini böyle yapıştırıyorum.
Hani çok güzel oldu şu anda. Çok güzel gidiyoruz. Evet. Evet sonra tarçın. Hemen bir tane küçük tarçın arkadaşlar. Bir tarçın daha, küçük tarçın daha. Küçük, küçük. Küçük bunlar küçük. Evet. Üç tane tarçınımız kaldı artık. 3 tane tarçın kaldı. Evet. İki tane tarçın şöyle buralara yapıştırıyorum. Ama bu sefer çift taraflı bant Değil. Zaten normal bantla yapıştırıyorum. Ve alalım geri. Bantını hemen. Evet. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Yapıştırdım. Tarçın. Bu da tarçın. Hepsi tarçın. Hepsi doğal şu an fark ettim. Allah. Evet. Yapıştırdım mı? Yapıştırdım. Ve son olarak son tarçınımızı şöyle yapıştırıyoruz. Ve bitiyor. Bitmiyor. Bitmiyor. Yanlış söyledim, bitmiyor. Sen de tarçın ya burada. Küçük alalım. İki tane tarçın kaldı. Ne yapalım bilmiyorum. Ne yapalım? Bu tarçın halinde başka bir şey yapalım artık. Zaten bunlar ucuzmuş lira falanmış yani. Ya tarçın dediğin nedir ki o kadar 2 lira olacak? Kim var? Artık ben şimdi hayır. Asla değil. Şimdi evet. Tarçınlarımızı yerleştirdik mi? Yerleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları böyle yerleştiriyoruz. Böyle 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 böyle. Yerleştiriyoruz. Sonra da en sonunda böyle buradan bir ip sarkacak. Buraya da şöyle bir fiyonum vardı. Onu böyle buraya yapıştırdım. Sonra bitecek. Evet. Şimdi şunları da yapıştıralım hemen. Şimdi şunu şöyle yapıştıralım. Bakın. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve daha bu bitmedi tabii ki de. Şimdi buradan beyaz bir ip sarkacak. Ve yanına da. Evet. Şimdi hemen bir ölçü alalım. Aldım ölçümü. Şuradan kesiyorum. Görmezsiniz kestim ama şu kadar kestim hani tahminen. Bu kadar kestim, bakalım olmuş mu? Birazcık daha kesebilirim. Bakalım. Bence çok güzelmiş. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada bir yer var. Ama o yerden geçiremiyorum. Çünkü ben gene bu bantla yapıştıracağım. Allah tövbe. Düşmeye başladılar. Portakallarımız düşüyor. Siz bunu silikonla yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Gene bant imdadımıza koşuyor. Bant imdadımıza koşuyor. Bant yardımın lazım. Bant hadi gel şunu yap. Yapayım. Hadi. Tamam. Şöyle böyle yaptık mı? Yaptık. Evet. Şimdi bunu da böyle yaptık mı? Tamam oluyor ve bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Bitti. Bence çok güzel oldu. Aa, şuna bakın, çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi bunu yorumlara yapmış olun arkadaşlar. Yine portakallarımız düşüyor, gene düşüyor, gene düşüyor.
Bence acayip güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlara yazın dediğim gibi yine. Bakın şöyle tarçınlar, portakallar ve yapraklar ve buradaki fiyongumuz. Bence çok tatlış oldu arkadaşlar. Ve videomuz burada bitiyor.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.